Sevgiyle selamlıyorum. Tabii bir kentte yaşamak, doğduğunuz şehirde yaşamak çok anlamlı. Ben eski adı Yahudiler Sokak olan, yeni adıyla Halis Sokak'ta doğdum. Orada büyüdüm. Bu şehrin sokaklarında koştuk. Bu şehrin havasını soludum. Ve bu aziz şehirde yaşamaktan da gerçekten onur duydum, duyacağım da. Tokat tabii altı bin yıllık geçmişiyle çok kadim bir şehir. Ve ister inanın ister inanmayın her gittiğimde bu şehri çok özlüyorum. Ya bu şehirde yaşamak ayrı bir keyif, ayrı bir güzellik. İnsanı güzel, havası güzel. Bunu sadece biz de söylemiyoruz. Tokat'a gelen misafirlerimiz Tokat'tan gerçekten çok etkileniyorlar. Öylesine güzel bir şehirde yaşıyoruz. Tabii şehirde yaşamanın bir takım gereklilikleri, sorumlulukları var. Şehirlilik ayrı bir şey. Medine kelimesi şehir anlamına geliyor. Medeniyet kelimesi de buradan geliyor. Medeniyet, şehirli. Şehrin adabı var, kuralları var. Uymanız gereken bir takım sorumlulukları var. İşte bu minvalde kurulmuş olan Kent Konseyi de bence çok kıymetli bir görevi ifa ediyor. Yeni adıyla yönetişim, bizim dini literatürde de adı istişare olan bir kültürün yansıması aslında. Şehri beraber yönetmek, istişareye önem vermek, eksikleri gedikleri beraber düzeltmek, kırmadan dökmeden yönetmek. Bu çok önemli bir şey. Bu vurguya tekrar altını çizerek söylüyorum. Kırmadan dökmeden bu şehri birlikte daha güzelleştirmek. Zaten havası suyu güzel, insanı güzel bu şehrin ufak tefek eksikleri var. Elbette olacak. Bunlar hayatın içinde var. Ama bunları daha iyiye götürmek için de bu tür yapılara, bu tür kurumlara, kuruluşlara mutlaka ki ihtiyaç var. Çok değerli başkanım, çok değerli misafirler. Üç dönemdir bu görevi ben onurla yaptım. Her şeyin başı olduğu gibi bir şeyin de sonu var. Tabii Kent Konseyi gönüllülük esasına göre yapılan bir görev. Herhangi bir ücret falan almıyorsunuz ama az önce söyledim, bu şehirde doğduysanız bu şehre de görevleriniz, sorumluluklarınız var. Bunu yapmak zorundasınız. Ben bu hayatta bu şehre ait olan vazifelerimden bir tanesini yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki genel kanaatle hem kıymetli belediye başkanımıza hem şehrin yöneten çok aziz misafirlerimize burada Bir takım eksikleri de burada tekraren hatırlatmak isterim. En azından bir sonraki dönemde yeni gelen e, Kent Konseyi Başkanımız ve yönetim kurullarının da bunların takibiyle alakalı anekdotlarını almalarını, notlarını almalarını isterim. Tabii ki kıymetli belediye başkanım da göreve geldiğinde kentsel dönüşüm önceliğiyle, vurgularıyla yola çıktı. Gerçekten çok doğru. Bu şehrin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Allah saklasın herhangi bir afette bununla ilgili çalışmalar yapıldı. Üniversitemizin var, yine bir takım odalarımızın çalışmaları var. Gerçekten Tokat'ın birinci önceliğidir kentsel dönüşüm. Hiç taviz verilmeden diğerleriyle mukayese edilemeyecek kadar önemli bir konudur. Çünkü insan hayatı olmadan şehirde hiçbir şey yapamazsınız. İkinci olarak da Tokat'ın çok değil ama işte bir trafik düzenlemesine de ihtiyacı var. Bu da çok kıymetli bir konu. Onun dışında çokça gündeme getirdiğimiz bir konuydu. Kent konseyi olarak çok takibini yaptık. Zaman zaman bu, konu, bu konuları gündeme getirdiğimiz için de e, belki eleştirildik. Ama kent konseyinin de görevi bu. Bunları gündeme getirmesi gerekiyor. Havalimanımız var ama bu havalimanının işleyişiyle ilgili de bir takım aksaklıklar var. Özellikle uçuşlardaki saatin dengesizliği, uygun olmayışı. Hala bugün insanlarımız Sivas Havalimanı'nı tercih ediyor. Neden? Saatler uymuyor. Diğer taraftan diğer hatlara uçuşun olmaması. Bunlar da çok kıymetli bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Yine Almanya'da yaşayan çok Tokat'ta hemşehrilerimiz var. Özellikle Köln, Düsseldorf bölgesinde direkt hatların olmaması. Bunların her bir tanesini ilimizi yönetenlere tek tek aslında ilettik bunları. Bunların da çözülmesi elbette ki şehrin gelişimi açısından, insanların hayatını kolaylaştırılması bakımından çok önemlidir diye düşünüyorum. Yine Kent Konseyi'nin çok önemli takip ettiği konulardan bir tanesiydi. Ünye Akkuş Niksar yolu, müstakil yolu. Bakın bir daha altını çiziyorum, müstakil yolu, rehabilitasyon değil, müstakil yolu. Bu konularla ilgili Numan Kurtulmuş Bey ile çok önemli görüşmeler oldu. Söz alındı, projelerde yatırıma da alındı ama maalesef daha sonra bilmiyorum, burada söylemekte hiçbir beis de görmüyorum. Hangi el nasıl oldu bilmiyorum ama bu yatırımlardan Tokat'ın özellikle faydalanacağı bu alan hangi lobi tarafından engellendi bilmiyorum ama yatırımdan çıkartıldı. Şu anda hala yeni projede de Ünye, Akkuş, Niksar yolu rehabilite ediliyor. Bu Tokat açısından bir kayıptır. Çünkü bu yolun yapılması demek Tokat'ın önemli bir merkez olması demektir. Nasıl ki Afyon Türkiye'de önemli bir kavşağı temsil ediyorsa bence Karadeniz'in kavşak noktası olabilecek bir destinasyondur ve bu yolun takibi de elbette ilimizi yönetenler tarafından yine takip edilmelidir.
Bu konunun da tekraren hem yöneticilerimize hem de kent konseyine emanet ediyorum. Yine Çamlıbel Tüneli e, Sivas istikametine doğru bizim önemli bir problemlerimizden bir tanesi. Tabii turizm ve tarım olmazsa olmaz iki tane ana noktamız. Turizmde altyapıyla alakalı eksiklerimiz var. iki bin on altı idi sanıyorum herhalde yine veya daha mı öncesiydi hatırlayamıyorum. Ticaret Sanayi Odamızın yaptığı önemli bir çalışma vardı, Çalıştay. Ben o çalıştayda hem bulundum, hem katkı sundum, hem de yapan arkadaşlar gerçekten çok önemli bir çalışma yapmışlardı. Aslında madde madde Tokat'ın turizmde yapabileceklerinin adresi vardı. Hangi kurum ne yapacak, bunlarla ilgili önemli çalışmalar vardı. Ben o ödevlerin tam da yerine getirilemediğini düşünüyorum. O günden bugüne yapılanlar var, maalesef yapılamayanlar var. Dolayısıyla eğer turizm hedefine gideceksek buna daha fazlaca katkı vermemiz gerekiyor. Çok daha fazlaca eğilmemiz gerekiyor. Yani altyapı problemlerini çözemeden de maalesef turizmde çok fazla ilerleyemeyiz ki Tokat bu konuda gelenlerin çok mutlu olduğu, gelenlerin çok beğenerek gittiği bir şehir. Dolayısıyla o altyapıları tamamladığımızda ben çok önemli turizmde gelişme olacağını düşünüyorum. Bir diğer nokta, birkaç noktam kaldı. Onları da söyleyip konuşmama son vereceğim. Tokat lobisi çok önemli bir nokta. Bence yapmamız gereken Tokat lobiciliği. Maalesef bu bizde eksik. Türkiye'de bu işi çok iyi yapan illerimiz var. Tokat lobiciliği. Yani Tokatlı kendi içindeki insanlarını daha yüceltmesi gerekiyor. Daha iyi yerlere getirmesi gerekiyor. Yani şehri yönetenlerin sadece bu işin bütün yükünü yüklememesi gerekiyor. Çünkü bizim çok fazla bürokrata ihtiyacımız var. Yani Tokat'tan daha fazla bürokratı Ankara'ya ihraç etmemiz gerekiyor. İşin doğrusu bu. Dolayısıyla elimizi güçlendirecek bütün bu insan kaynaklarını değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü Tokat hem ilim adamı yetiştirmiş, insan kaynağı çok fazla olan, gerçekten böyle. Yani tarihe bakın, Osmanlı zamanında altı tane Şeyhülislam çıkarmış. Şehzadeler şehri Amasya, Şeyhülislamlar şehri Tokat. İlim adamı çıkıyor. Bu şehirde ilim kültürü eksik olmaz, ilim meclisi eksik olmaz. Her gün bir yerde mutlaka bu meclisler vardır. Tokat'ın böyle bir kültürü var, kadim bir kültürü var. Dolayısıyla bundan istifade etmenin en önemli kriterlerinden bir tanesi ben Tokat lobiciliği olarak görüyorum. Bu noktada da hem farkında olmak hem de bir şeyler yapmanın gerektiğini düşünüyorum.
Tabii ki bir şehrin gelişiminde en önemli vurgulardan bir tanesi şehri yönetenlerin birbiriyle uyumu. Ben geçmiş tecrübemde, yaşım da az değil artık, yarım asrı geçen bir yaşım var. Şehri yönetenlerin uyumu iyi olduğu müddetçe şehir gelişiyor. Kendi tecrübem bunu söylüyor. Birbirleriyle olan kavgası maalesef şehri geri götürüyor. Onun için şehri yönetenlerin gerçekten asla birbirine küsme hakkı yok. Asla birbirlerine darılma hakkı yok. Çünkü şehre verilmiş en büyük zararlardan bir tanesi bu oluyor. Şuculuk, buculuk, şu, bunlardan gerçekten vazgeçmemiz gerekiyor. Ve şehri idare edenlerin buna kapılmaması gerekiyor. Buna muhatap olduğunuzda şehir yatırımlarını azalıyor. Alması gereken genel merkezden payı alamıyor. Oysa ki Tokat kendi yağıyla kavrulan bir şehir bellidir. Valilik, belediye, özel idare, üniversite, dört ana kaynağımız var. Onun dışında genel merkezden çok daha fazla bizim pay almamız gerekiyor ki bu şehir belli bir yerlere gelsin. Yani dolayısıyla yöneticilerin uyumunu çok önemsiyorum. Umarım öyle olur. Bunu temenni ediyorum, dua ediyorum şehrim için. Asla araları bozulmasın. Bu yani her şey yazışmayla olmuyor. Dolayısıyla bu kendi aralarındaki uyum şehre mutlaka yansıyacaktır diye düşünüyorum. Allah huzurumuzu bozmasın. Bu şehir çok huzurlu bir şehir. En son yeni bir proje vardı, Huzurlu Şehir Tokat diye. Gerçekten şehrimiz huzurlu bir şehir. Her ne kadar kendi içinde bir takım şeyler oluyorsa ki bunlar çok az. Ben bu şehrin huzurunu seviyorum. Gelenler aslında bu huzuru da biliyor ama biz kendi içimizde bazen göremiyoruz. Bu şehir eskiden de böyleydi. Yani Osmanlı zamanında da böyleydi. İşte bütün vurgularda bunu söylüyor. İnsanın yapısında bu var. Dolayısıyla bu huzuru kaybetmememiz gerekiyor. Milli manevi değerlerinden ayrılmadan bu şehirde bu huzuru sağlamak en önemli şey. Kıymetli başkanım, çok değerli misafirler, bugün lütfettiniz geldiniz. Ben şanla, şerefle, onurla yaptığım bu şehre ait olan görevimi burada noktalıyorum. Umarım yeni seçilecek Kent Konseyi Başkanımız, yönetim kurulu bu şehre daha fazla katkı verir. Yaptıklarımız var, yapamadıklarımız var. Bununla ilgili içimizde ukde kalanlar var. Umarım onlar tamamlanır. Arzu ederim bu şehre olan katkı çok daha iyi yerlerde olur. Dedelerimiz miras bıraktı, biz yaşadık. Şimdi biz yaşıyoruz. Biz de çocuklarımıza, torunlarımıza miras.